Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sizlere bir araba tanıtacağım. Hepimizin bildiği, kendim de kullanmış olduğum Broadway Spring, Renault 9 Spring. Diyeceksin ki neyini tanıtacağım? Hani alınır mı alınmaz mı? Almak isteyen arkadaşlar olur. Şu an yakıt olarak az yakan araçlardan birisi Renault 9 Spring. Kısaca özetleyeceğim şöyle. Bende Kartal S vardı. 98 model Tofaş. Çok yakıyordu. Zırt pırt arıza veriyordu ve motoru bitmişti. Motor masrafı 25 ila 30 arası istediler. Bir de şaselerde çürük vardı. Yani toplamaya kalksam ki şu anda piyasalar düşecek diye bir söylenti var. Düşmesi çıkması mühim değil. Yani düşerse düşük araba alırsın, çıkarsa yüksek araba alırsın. Bu kimseyi bağlamıyor da. Masraf etmeye değmeyecek bir arabaydı. Onu 150 civarında sattım. Şu anki 93 model Renault 9 Spring'i aldım. Hani içini tanıtmaya gerek yok. Her yerde bildiğimiz Renault Spring Broadway. 140 bin liraya da bunu aldım. Yaklaşık 20 gün falan oluyor. Arabadan memnun muyum? Arabanın herhangi bir özelliği, eksisi, artısı ne? Kısaca bilmeyenler için 20 günlük deneyimimi size anlatacağım ki hep devamlı yol üzerindeyim. Hani öyle sabah koyayım, akşam çıkartayım öyle bir şeyim yok. Araba güzel. Nasıl güzel? Tofaş'tan konfor olarak biraz güzel. Benim tabii ön takım biraz masraf istiyor. Şu an aldığım araç ön takım masraf istiyor. Ama 93 model arabaya göre benim en sevdiğim özelliklerden birisi içeriye ses vermesi. Tofaş'a bastıkça içeriye sesi veriyor. Hani sanki yol içimden geçiyordu. Bunda öyle bir özellik yok. Hani maşallah şu an kendi konuştuğumu duyuyorum. Size sesimi iletebiliyorum. Güzel bir motor sistemi var. 1.4 motoru var bunların. Gösterge ibresi 180. Ben hani daha araca tam aşina olmadığım, yabancı araç olduğum için 140'ı gördüm. 140'a kadar bastım. Fakat şöyle de bir detayı var. Araba giderken ben 1.4'üm diyor. 1.4 motor var üzerinde. Beni fazla zorlama diyor. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Az çok araba süreniniz varsa. Ama bu 1.4, 1.5 ya da 1.6 olsa hakkını verecek. Öyle bir araba. Benim şu an aldığım araba motoru güzel. Maşallah var. Motorundan yana bir sıkıntım yok.
Sessiz bir sürüşü var. Bir sevmediğim bir özelliği hidrolik direksiyonu yok. Beni bayağı bir zorluyor. Hani giderken tamam teker döndüğü için manevraları hafifletebiliyor fakat geri dönüşlerde, U dönüşlerde falan durduk ya da kalkışlarda gerçekten zorluyor. Belki beni zorluyordur bilmiyorum. Şu kolumda biraz rahatsızlık var. O yönden beni zorluyor. Broadway'lerle arasında ne farkı var bilmiyorum. Hani motor aynı motor mu? Yoksa onun farklı bir özelliği mi var bilmiyorum. Camlar otomatik değil. Manuel camları. Sağ tarafında torpidosu var. Göstergesi var. Kaloriferi çalışıyor. Temiz toplu bir araba. Göğüsü sert plastikten. Öyle aman aman ağam şaham deri kaplama vesaire falan yumuşak plastiklerden değil. Zamanında yapılmış sert plastiklerden. Ama kötü durmuyor. Dizaynı güzel yani. Bir de şu özelliği var. Bunun koltuğu bir tık yatıyor. Komple Tofaş'taki gibi yatmıyor. Acaba hepsi mi böyle yoksa sadece bu koltuk mu böyle? Onu da bilmiyorum. Başka Spring'im olmadı. Benim hiç ilk defa Spring'e biniyorum. İlk defa Spring kullanır ve tanıtıyorum. O yüzden yorumlarda da yazabilirsiniz. İşte bu böyledir, şu şöyledir. Daha bilgili olanlarınız varsa ben kendi kullandığım araç üzerinden bilgi vermeye çalışıyorum. Ya şimdi bütçemiz malum. Şu zamanda kalkıp 80 liraya 100 liraya bir araç alınmaz. Alınsa da sanayiden çıkamazsınız. Ama şu an hani ayağımızı yerden kesecek, fazla sanayiye bulaştırmayacak derseniz Spring'ler, Broadway'ler tercih edin arkadaşlar, alınır. Tutulmuyor diyorlar. Bakın bu Spring'ler tutulmuyor diyorlar. Belki hani alsatçıların işine gelmez, tutulmaz ama hani Broadway'le ne farkı var onu da bilmiyorum dediğim gibi ama benim çok hoşuma gitti. Tofaş'tan sonra, Kartal'dan sonra yani şu araba <clears throat> bana lüks. Şimdi kalkıp 300-500 lira verip de daha lüksünü de alamayacağımıza göre bu araç benim işimi gayet görüyor. Şu an yakıtı 1.30 civarında, 1.30, 1.25, 1.30 civarında bir yakıtı var. Yakıtı da az Tofaş'a göre. Tofaş beni çok zorluyordu. Bayağı bir yakıtı vardı. Kısaca bunu size anlatmak istedim. Hani karar vermekte güçlük çeken arkadaşlar varsa ya Broadway alınır mı, Spring alınır mı? Alınır arkadaşlar. Alınır, arabada sıkıntı yok. Gidiyor, güzel gidiyor. Yolu da çekeceğim az sonra. Şu an hatta hemen yol boşken hız şeyini de size göstereyim.
Şu an ibrem 80 arkadaşlar. 5. vitesteyim. Yani içeriye bir zorlama sesi falan vermiyor. Gayet güzel. Ama dediğim gibi şu an 100 devirdeyim. Tek olduğum için göstergeyi ise gösteremiyorum, çekemiyorum. Yani bastınız mı gider. Sesten rahatsız olmayanınız, hani motorun zorlanma sesinden rahatsız olmayan olursa buna 120-140 basabilir arkadaşlar. Problem değil. Ama ben biraz daha sakin gitmeyi sevdiğim için pek tercih etmiyorum. Yani fazla detaylı bir video olmadı fakat aklıma gelmişken en azından konuşarak, muhabbetle anlatmak istedim. Almak isteyenler varsa, bunun öncesinde Lada Samara araştırdım. Lada alacaktım. Hani şöyle dediler Lada içinde. Kış arabasıdır, Rus arabasıdır, Rus tankıdır, soğuklara alışıktır. Ben de şimdi Ankara'da yaşadığım için Ankara'da soğuklar başladı. Acaba dedim beni yolda bırakır mı? Şimdi Lada kullanıcılarına gittim. Dedim böyle böyle. Şöyle güzel. Şimdi herkesin malı kimsenin malını kötülemez. Herkes övüyor. Şöyle güzel böyle güzel ama dedi alacaksan dedi işte Lada 180, 200, 250 civarında olacak. Dedim 200, 250 ben o Lada'ya vermem. Vermem yani, o parayı vermem arkadaş. Alt tarafı 5 vites, bir çuval cıvata, bunun gibi. Neyse. Lada'dan vazgeçtik. Spring'e bulaştık. Allah'a şükür hani bir sıkıntı yaşamadım. Memnunum. Bir de şöyle bir özelliği var. Bu araç iki tane kötü huyu var. Bir, soğuğu sevmiyor. Onun için ben mecbur bunu garaja koyuyorum. Kapalı garajım var. Soğukta çalışması sıkıntı arkadaşlar. Bu arabayı üşütmeyeceksiniz. İki, derin sulara girmeyeceksiniz. Yağmurlu havalarda giderken aniden foş diye bir yere girdiniz. Direkt istop eder. Bekleyeceksiniz, kurusun, çalışsın. LPG sistemi biraz zayıf. Hani gidişatında sıkıntı değil fakat çalışma sistemi olarak hafif bir soğukta biraz zorluyor. Isındıktan sonra kendine geliyor. Sıkıntı değil ama önemli olan hani akşam stop ettiniz, stop ettiniz. Sabah işe gideceksiniz vesaire. Basıyorsunuz. Alıyor, almıyor değil ama zorluyor. Bayağı bir ısıtmanız gerekiyor. Onun için kapalı garajınız varsa binilecek, sürülecek, uzun yola çıkılacak bir araç. Parasına göre bakın. Aracı övmüyorum. Parasına göre. Şu an bunların 120-130 bandında seyreden fiyatları var. 160-170'e kadar çıkan fiyatları var.
Ama bir günde Broadway ile Spring'in arasında nasıl bir fark var onu kendim araştırıp size anlatmayı düşünüyorum. Dışarıdan da bir videosunu çekeyim. 140 lira eder mi etmez mi? Hani ben pek üçüne beşine bakmadım. Niye? Çünkü ihtiyacım vardı arkadaşlar. Değişen benim için önemli değil. Boya olması benim için önemli değil. Hatta benim için önemli olan motoru ve şasesi. Şasede kaynak, ek vesaire olmaması, orijinal olması. Bu şeyleri karşıladıktan sonra benim için her araba uygundur. Daha sonra videodan sonra az bir işim var. Onu hallettikten sonra montaj yapacağım. Dış videosunu da çekeceğim arkadaşlar size. Hani duruşu da güzel. Polis aman aman çevirmiyor. Bir Şahin, bir Tofaş gibi çevirmiyor. Kartal'da zıt pıt çeviriyordu. Burada çevirmiyor. Biraz daha oturaklı, ağır bir araba. Şimdilik Allah'a emanet olun. Umarım alacak arkadaşlara faydalı bilgiler vermişimdir. Tabii herkesin kendi görüşü. Herkese saygı duymak lazım. <clears throat> Tabii parası olan bir tık daha yukarıya çıksın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ne demiştik? Önce bir tanıtımını yaptık. Size aracı da gösterecektim. Dediğim gibi araç şu şekilde. Şöyle bir göstergesi var. Şöyle bir torpidosu var. Daha temizliğini falan yapmadım. İşte bir koltuk kılıfı aldım. Araç şöyle bir dikiz aynası var. Onun haricinde herhangi bir teferruat aksesuar yok. Şöyle arkaya açtığımız zaman şöyle düz, nadir, nadide koltuğu var. Bagaj kısmını da göstereyim size. Bagaj kısmı derin. Yani bayağı bir malzeme alıyor. Kaç litre diyorlar falan, ben pek anlamam. Ama araç bu. Hani şöyle dışarıdan baktığınızda da gayet oturaklı bir araba. Hani ben bunu aldım. Ben bunu 140'a aldım. Kar amaçlı almadım arkadaşlar. Dediğim gibi satmak için aldım. Binmek için aldım. Arabanın dıştan görünüşü bu. İçinde zaten gösterdim. Yürüyenini de anlattım. Motor durumunu da söyledim.
Tekrar söylüyorum, tereddütünüz kalmasın. Bu araçtan alabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu araç hakkında fazla size detay vermek istediğim farklı bir şey var mı? Dediğim gibi koltuğunu yatıramadım. Belki bu koltuk bunun değildir. Onu bilmiyorum. Şöyle. Belki değişmiştir. Ondan yatmıyordur ama yatmıyor. Tam olarak dümdüz yatmıyor. İşte iki tarafta şöyle cepliği var. Onun haricinde düz standart bir araba. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kaç defa vedalaştık. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. Bir başka videolarda bekleyin beni hadi.